Yalancı Bahar başlığını taşıyan metin aşağıdakilerden hangisi olabilir? C seçeneğine bakalım. Her yerde çiçek kokusu var. Ağaçlar tomurcuk verdi. Yoncalar toprağı arayıp ürkek ürkek başlarını uzattılar. Hava sıcak, rüzgar nazlı. Serçeler aşk danslarına başladılar. Oysa ben biliyorum gülüm, hiç ummadık bir anda soğuk rüzgar çıkar, kara bulutlar üşüşür. Daha dün baharın geldiğini sanan kuşların yarım kalmış şarkılarının yerini duvarlara vuran kepenklerin sesi alır. Çerçeveler kaçışırlar. Bir de bakarsınız ki kış geri gelivermiş. Dikkat edecek olursak burada baharın gelmesine dair bazı izlenimler dile getirilmiş. Fakat oysa ben biliyorum gülüm, hiç ummadık bir anda soğuk rüzgar çıkar, kara bulutlar üşüşür. Daha dün baharın geldiğini sanan kuşların yarım kalmış şarkıların yerini duvarlara vuran kepenklerin sesi alır. Yani burada yalancı baharı dile getirildiğini görüyoruz. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Bu açıklamaya göre metnine getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Düşünceyi yüceltmek mümkün, hatta gereklidir ama hoşgörünün yoldaşlığını kabul etmesi şartıyla. Bu yoldaşlık yoksa düşünce ve ezecek ya da ezilecektir. Düşüncenin doğru veya yanlış, yararlı ve zararlı olması bu sonucu değiştirmez. Düşünce tarihi bunu gösteriyor. Türkçesi her şeyden önce ve en önemlisi hoşgörüdür diyorum. Baktığımız zaman burada düşünce ve hoşgörünün öneminden bahsedildiğini görüyoruz. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Bu metne getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Değişimin bir zorunluluk olduğuna inanmıyorsun ya, bu fikrini değiştireceksin eninde sonunda. Baktığımız zaman burada değişimin zorunluluğundan bahsedilmiş. Çünkü duyguların, düşüncelerin, davranışların, tecrübelerin hayatın boyunca seni değiştirecek, sen de fark edersen de. Nasıl mı? Kitap okumaktan müzik dinlemeye, yeni yerler görmekten yeni insanlar tanımaya kadar yaptığın tüm yeni faaliyetler seni bambaşka biri yapacak zamanla. O zaman bu söylediklerinin değişmiş olduğuna şaşırarak bir kez daha değişeceksin. Burada değişimin zorunlu olduğu ifade edilmiştir. O halde bu metne getirebilecek en uygun başlık değişim zorunluluktur başlığı olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı da A seçeneği olacaktır.
Aşağıda ünlü şair Ataol Behramoğlu'na ait bir şiirin bir bölümü yer almaktadır. Buna göre şiirin ana duygusu dikkate alındığında şiir için en uygun başlık aşağıdakilerden hangisi olur? Eylül sabahının serinliğini, yaprakların serinliğini ciğerlerime dolduruyorum. Sessizlik ve serinlik. Birleşiyor yıkanmış güvercinler ve çok uzakta bir tren sesi. Her zaman yeniden başlamak duygusu doğuyor içimde her uyanışımda. Burada şairin bir Eylül sabahına uyandığındaki duyguları dile getirilmiş, hayata yani güne yeni başlandığı ifade edilmiş ve bu şiirde de her zaman yeniden başlamak duygusu şeklinde bu duygunun ifade edildiğini görülmekteyiz. Buna göre bu şiire getirilebilecek en uygun başlık yeniden başlama duygusu olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı da B seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi temiz çevre, temiz yaşam başlığına sahip bir metin görseli olamaz? Baktığımız zaman A seçeneğinde deniz temizliği veyahut da suyun içerisindeki temizlikten bahseden veyahut da onu ifade eden bir görsel görmekteyiz. Aynı şekilde C seçeneğindeki görselde burada yine temiz çevrenin, temiz yaşamın dile getirildiğini görmekteyiz. Aynı şekilde D seçeneğindeki görselde de bunun ifade edildiğini görmekteyiz. B seçeneğinde ise dikkat edelim, bir tarafta yeşillik, orman veyahut da ağaçlardan dem vurulduğunu görüyoruz. Diğer tarafta ise şehir yaşamı var. İnsanlar burada yeşillikler ile bu şehrin kirliliğinden kurtulmak istemektedirler. Fakat burada temiz çevre değil, daha çok doğal olan çevre dile getirilmiştir bu görselde. O halde B seçeneğindeki görsel temiz çevre, temiz yaşamı değil, yeşil çevreyi vurgulayan bir görsel olduğunu görmekteyiz. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır.